Merhaba çocuklar. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersinde bilinçli tüketici test on biri çözelim. Soru bir. Ela duvara asılı olan kartlarda resimlerde tükenebilen kaynakları seçmek istiyor. Buna göre hangi kartları seçmelidir? Çocuklar, güneş yenilenebilir enerji kaynağı, su tükenebilir, rüzgar yenilenebilir, elektrik tükenebilir, besin tükenebilir. Ela'nın seçtiği su, elektrik ve besin olacak. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru iki. Sena evde elektrik tasarrufu yapmak için bazı önlemler almak istiyor. Buna göre Sena aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Televizyonu kullanmadığında kapatmak, elektrik tasarrufu yapar. B. Tüm ışıkları gece boyunca açık bırakmak, israf. C. Bilgisayarı kullanmadığında açık bırakmak, bu da israf. D. Elektrikli sobayı sürekli çalıştırmak, bu da israfa girer. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru üç. Murat ders çalışırken lambasını açıyor fakat odadan çıkarken kapatmayı unutuyor. Bu durum hangi soruna sebep olur? A. Daha verimli ders çalışma. Hayır. B. Daha iyi aydınlatma. Hayır. C. Daha fazla zaman kazanma. Hayır. D. Daha fazla elektrik faturası. Evet. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Soru dört. Okulda elektrik tasarrufu yapmak için öğrenciler aşağıdaki davranışlardan hangisini göstermelidir? A. Bilgisayarları her zaman açık bırakmak. Hayır, israf olur. B. Beden eğitimi ve oyun derslerinde klimayı kapatmak. Evet. C. Gereksiz yere ışıkları açık tutmak. Hayır. D. Elektrikli cihazları sürekli prizde bırakmak. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru beş. Su tasarrufu yapmak için hangi alışkanlığı edinmek gerekir? A. Sebze ve meyveleri akan su altında yıkamak. Hayır. B. Bulaşıkları elde yıkamak. Hayır. C. Banyoda uzun süre suyu açık bırakmak. Hayır. D. Muslukları gereksiz yere açık bırakmamak. Evet. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Soru altı. Verilen ifadelere göre Pıtır hangi fındıkları yerse bilinçli bir tüketici olduğu söylenir. Sevimli sincap Pıtır kaynaklarını tasarruflu kullanan bilinçli bir tüketicidir. Kısa duşlar alırım. Evet, bilinçli. Prizde fiş bırakmam. Bilinçli. Tabağıma iki kişilik yemek koyarım. Hayır. Kalan yemekleri buzdolabında saklar, diğer gün tüketirim. Bilinçli bir tüketici. Yani Pıtır bir, iki ve dört numaralı ifadeleri yapması gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği.
Suyun tasarruflu kullanımı ile ilgili ifadeler verilmiştir. Verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerlerseniz hangi çıkışa ulaşırsınız? Çamaşır makinesini tam doldurmadan çalıştırmalıyız. Yanlış. Damlayan muslukları tamir ettirmeliyiz. Doğru. Üçüncü çıkışa ulaştık. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru sekiz. Aşağıda besin tasarrufu ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre hangi çocukların verdiği bilgi doğrudur? Selin, paketli gıdaları son kullanma tarihi geçince tüketirim. Yanlış. Ceren, alışverişe giderken ihtiyaç listesi hazırlarım. Evet. Can, yemek artıklarını kompost yaparım. Evet. Fatih, meyveleri bozulmaya yakın tüketirim. Hayır. Sorumuzun doğru cevabı Ceren ve Can olacak. Doğru cevabımız B seçeneği. Çocuklar, test on birin çözümünü bitirdik.